Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle problemler serisine başlayacağız. Oran orantı bazı kaynaklarda problemlerin altında verilmez ama birçok problemler sorusunu çözerken siz de göreceksiniz. Aslında bu soruları biz doğru orantı ve ters orantı ile çözebiliyoruz. Bu yüzden bu serinin ilk videosu olarak oran orantı konusuyla başlayacağız. Şimdi fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bu konuyla ilgili olarak oran ve orantı ifadelerinin tanımlarını bilmek gerekiyor. Daha sonra orantı çeşitleri olan doğru orantı, ters orantı ve ikisinin birlikte kullandığı bileşik orantı nasıl hesaplanır bunları gördükten sonra konuyu tamamlayabiliyoruz. İlk olarak tanım 1'de aynı birimlerle ifade edilen A ve B gerçel sayılarının A bölü B şeklinde ifade edilmesine oran diyoruz. Örneğin 5 bölü 3 yazdım. Bu hangi durumda bir oran ifade eder? Eğer 5 kilogram bölü 3 kilogram diyorsam o zaman bu bir oran ifade edebilir. Mesela 80 bölü 120 yazdım. Eğer bu da kilometre, bu da kilometre cinsinden verilmişse o zaman yine bir orandan bahsedebiliyoruz. Ama mesela 80 bölü 3 yazdım. Yukarıdaki kilometre aşağıdaki kilogramsa o zaman ben burada bir orandan bahsedemem. Şimdi tanım 2'de de bizim bu konuyla alakalı kullanacağımız esas meseleye geliyoruz. Orantı nedir? 2 veya daha fazla oranın eşitliğine ise orantı denir. Yani A bölü B eşittir C bölü D şeklinde verilen bir matematiksel ifade varsa o zaman burada bir orantıdan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Kural 1'de de bunu nasıl kullanacağımız ifade ediliyor aslında. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K şeklinde bir sabit verildiyse bu durumda ben A'yı BK olarak C'yi de DK olarak yazabilirim. Şimdi bunu neden yapıyoruz peki? Dikkat ederseniz farklı farklı ifadelerle uğraşmak genelde beni yoran bir şeydir. Ne yapıyoruz? A'yı da C'yi de aynı K cinsinden ifade etmeye çalışıyoruz. Şimdi örnek 1'e baktığımızda bu daha iyi anlaşılacak. A bölü 3 eşittir B bölü 4 olduğuna göre A artı B bölü B eksi A oranı nedir diye soruyor. Şimdi bana sorduğu oranda hem A hem B değişkenleri var. Bu ikisiyle birlikte uğraşmak zordur. Ama ben eğer bu ifadede getirip K dersem, bu durumda bakın A eşittir 3K, B eşittir 4K olur. Daha sonra A ve B gördüğüm yerlere 3K ve 4K'yı yazarsam, 3K artı 4K bölü 4K eksi 3K. 3 adamla 4 adamı topladım. Yukarıda 7 adam yaptı. 4 adamdan 3 adamı çıkardım. Sadece aşağıda bir adam kaldı. K'ları da götürdüğünüz zaman bu işlemin sonucunun 7 olduğunu söyleyebilirim. Bakın ne yaptık arkadaşlar burada? A, B ile ayrı ayrı uğraşmak yerine A ve B'yi aynı cinsten ifade ettik ve tek bir sayıya bağlı oranla sonuca ulaştık. Eğer burada A yerine 3, B yerine 4 yazarsak bize sorulan ifade de A yerine 3, B yerine 4, B yerine 4, A yerine 3 yazarım. 7 bölü 1'den yine 7 sonucunu elde edebilirim. Ama bu her soruda gerekmez. Dikkat ederseniz burada K sabitleri sadeleştiği için her türlü 7 sonucuna ulaşırsınız. Ama K sabitine ihtiyaç duyduğunuz bir durumda bu kural işlemez. Bunu her zaman tavsiye etmiyoruz. Her zaman işleyecek kural nedir? A'nın yerine 3K, B'nin yerine 4K yazdığımız durum. Örnek 2'ye baktığımızda da A ve B sayıları sırasıyla 2 ve 3 ile orantılı ise bu ifadenin oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi A sayısı eğer 2 ile doğru orantılı ise ben bunu aynı cinsten yazmak için 2K diyorum. B de 3 ile orantılı ise o zaman aynı cinsten yazmak adına B'ye de 3K diyorum. Bana sorulan ifadede A gördüğüm yere 2K yazdım. Artı 2 çarpı B gördüğüm yere 3K yazdım. Bölü B dediğimiz ifade 3K eksi 2 çarpı A dediğimiz ifade 2K. Dikkat ederseniz yukarıda 2K artı 6K'dan dolayı 8K gelecektir. Aşağıda da 3K eksi 4K'dan dolayı eksi K. K'lar sadeleşince buradan bir eksi 8 sonucunu elde edebiliriz. Ama aynı zamanda yukarıda bahsettiğimiz A'nın yerine 2, B'nin yerine 3 yazarsanız ne olur? Yine aynı sonucu elde edebilirsiniz. Çünkü neden? Dikkat ederseniz K'lar sadeleşebiliyor. Şimdi bu konunun olmazsa olmazlarından olan bir ifade içler dışlar çarpımı. A bölü B eşittir C bölü D şeklinde verilen bir ifadede. Siz içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşit oluyor. Ama sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Her zaman genelde buradan buraya bir gidiş var. Ama bazen de oluyor arkadaşlar. Buradaki ifadeyi bölüm şeklinde yazmanız gerekiyor. Şimdi bakalım kural 2'de ne diyor? A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde içler ve dışlar yer değiştirebilirler. Yani aslında bana ne demiş oluyor? A ile D'nin B ile C'nin yerlerinin değiştirebileceğini söylüyor. Zaten çarpmanın değişme özelliğinden dolayı ben bunların yerlerini değiştirebilirim. Eğer direktmen bu ifadede uygulayacak da olursak A ile D'nin yerini değiştiririm. D bölü B olur. Bu da eşittir C bölü A olur. Dikkat ederseniz gene AD eşittir BC ifadesini elde edebiliriz. Ya da tam tersi A'ya dokunmam, C'yi buraya alırım, buraya B'yi getiririm, aşağıda D olur. Yine dikkat ederseniz çarpma özdeşliğinde AD ile BC'nin çarpımı birbirine eşit olacaktır. Örnek 3'e baktığımızda da 2A eşittir 5B olduğuna göre A kare artı B kare bölü AB oranı nedir diye soruyor. Şimdi ben bunları istersem orantı şeklinde yazabilirim. Şimdi içler dışlar çarpımında çapraz çarpmam gerektiğini biliyorsam o zaman A'nın önündeki 2 çarpanı A'nın çaprazına, B'nin önündeki 5 çarpanı da B'nin çaprazına gelecek. Daha sonra A ve B'yi aynı cinsten yazmam gerektiği için A yerine 5K, B gördüğüm yere de 2K yazabiliyorum. Buradan sonra zaten oranı elde ederiz. Önemli olan bunu yazabilmek. Ama şimdi genelde sorular çözülürken amaçtan sapılıyor. Direkt böyle bir şey yazmaya gerek duyulabiliyor. Fakat 2A eşittir 5B'de benim amacım A ve B'yi aynı cinsten yazmak değil mi? Aynı cinsten yazmak. Ben burada A'nın yerine 5K yazarım. Neden? Karşı tarafta bir 5 çarpanı var. Onun yerini dolduramam. Şimdi burası kaç etti? 10K. O zaman ben B gördüğüm yere de ne yazarım? 2K yazarsam 10K eşittir 10K şeklinde ifade etmiş olurum. A'yı ve B'yi de aynı değişken cinsinden yazmış olurum. Ya da direktmen 2 ve 5'in ortak katı olan 10K'ya eşitlerseniz yine A'nın 5K, B'nin 2K olduğunu görebilirsiniz. Bunu bulduktan sonra da A'nın karesi dediğim ifade 25K kare olacaktır. Artı B'nin karesi dediğim ifade 4K kare bölü A ile B'nin çarpımı da 10K kare olarak bulunur. Yukarıdaki ifadeleri topladığınız zaman 29, aşağıdaki ifadeleri topladığınız zaman zaten bir tek ifade var 10. K kareleri de sadeleştirdiğimiz zaman da 29 bölü 10 olarak bulabiliriz bu işlemin sonucunu. Örnek 4'e baktığımızda da A eksi B bölü B eşittir 2 bölü 5 ise A artı B bölü A kaçtır diye soruyor. Ben burada istersem içler dışlar çarpımı yapabilirim. Bu durumda 5A eksi 5B ifadesi 2B'ye eşit olur. Eksi 5B'yi karşıya yuvarladığımızda artı 5B olarak geçer ve 7B olarak da bulunur. Şimdi bu durumda maksadım A ve B'yi aynı değişken cinsinden ifade etmekti. Karşı tarafta 7 olduğu için A'nın yerine 7K, burası 35K olacağı için B'nin yerine de 5K yazarım ve amacıma ulaşmış olurum. Daha sonra bana sorduğu ifade de A artı B bölü A değil mi? Getiririm A'nın yerine 7K artı B'nin yerine 5K yazarım. Bölü A gördüğüm ifadenin yerine de 7K yazarsam yukarıdaki adamları topladım. 12 adam etti. Aşağıda da zaten 7 adam var. K'lar sadeleşince de 12 bölü 7 benim sonucum olarak bulunmuş olur. Aslında bu ifadeyi de farklı bir yöntemle çözebiliriz. A eksi B bölü B ifadesi aslında A bölü B eksi B bölü B şeklinde yazılabilir.
Aynı size dediğim düzden gitmeyi bildiğimiz gibi tersten gelmeyi de bilmek lazım. Paydalar eşit olduğu zaman bunları nasıl toplayıp çıkarabiliyorsanız o zaman burada bir toplama çıkarma varsa ayrı paydalarda da yazabilmeniz gerekiyor. Bu durumda bakın A bölü B eksi 1 ifadesi neye eşittir? 2 bölü 5'e. O zaman A bölü B ifadesi neye eşittir? 7 bölü 5'e. Şimdi bana verdiği A artı B bölü A ifadesi nedir? Ben bunu gene A bölü A bölü A artı B bölü A olarak yazabilirim. Bu ifade 1'dir. Burada da 7 bölü 5'in tersi olacağından dolayı 5 bölü 7'dir. Bu ikisini topladığımız zaman yine 12 bölü 7 sonucunu elde edebiliriz. Artık o anda hangisini görebiliyorsanız sizin için kolay olan çözüm odur. Şimdi bizim işlemlerimizi acayip derecede hızlandıracak önemli bir uyarıdan bahsedeceğim. Her zaman içler dışlar çarpımı yapmaya gerek yoktur. Orantılar aşağı yukarı ve sağ sol olarak birbiriyle kıyaslanabilir. Mesela şimdi örnek 5 gibi bir soru karşınıza çıktı. 2 bölü 5 eşittir x bölü 25 ise x kaçtır diye soruyor. Şimdi burada aslında içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 2 çarpı 25 eşittir 5x, 50 eşittir 5x ise x'in 10 olduğunu söyleyebiliriz. Ya da her iki tarafı 5 ile sadeleştirirsek sol tarafta sadece 2 ve 5 kalır, çarpımları da 10'dur. Ama buna her zaman gerek yoktur. İlerleyen zamanlarda özellikle problem konusunu çalışırken bu özellik sizin çok işinize yarayacak. Şimdi bakın, aşağı tarafta 5'in 5 katı varsa o zaman yukarıda da 2'nin 5 katı vardır ve bu sorunun cevabı 10'dur diye direktmen olayı bitirebilirsiniz. Mesela örnek 6'ya baktığınızda da 0.16 bölü 0.48 eşittir 0,11 bölü x ise x kaçtır diye soruyor. Şimdi burada isterseniz içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ama işin içine bir de ondalıklı sayılar girdiği için işiniz zorlanabilir. Ama neydi? Sağlı sollu veya aşağı yukarı birbiriyle orantılıydı. Dikkat ederseniz aşağıdaki sayı yukarıdakinin 3 katı. O zaman aynısı burada da olacak. 0.11'in de 3 katı nedir o zaman? 0.33 ve sizin cevabınız direktmen hazır olmuş olur. Uyarı 2'de iki farklı orantı olduğu zaman illaki bir ifadenin ikisinde de bulunması gerekiyor. Mesela örnek 7'ye bakıyorsunuz, iki farklı eşitlik var ve bunlarda B'ler aynı. Bu durumda ortak olan bu B ifadesinin eğer çarpım durumundaysalar karşısındaki değerlerin ortak katını alıyorsunuz. Eğer bölüm durumundaysalar da bu ortak olan B ifadesinin hizasındaki değerlerin ortak katını alarak B'ye bir K değeri veriyoruz. Mesela örnek 7'de hemen buna bir bakalım.
3A eşittir 2B ve 5B eşittir 4C diyor. Bu durumda bakın ortak olan ifade B'dir. O zaman karşısındaki sayılar olan 3 ve 4'ün ortak katını diyeceğim. Yani 3 çarpı 4 12, B'ye benim 12K demem gerekiyor. Eğer B'ye 12K dersem 2 çarpı B'den dikkat ederseniz burası 24K yapar. Bu durumda benim A'ya 8K demem gerekiyor. Diğer özdeşliği kullandığım zaman da 5B eşittir 4C olacağı için B'ye 12K dediğimde burası 60K yapar. Bu durumda C'nin de 15K olduğunu bulabilirim. Şimdi bana ne diye soruyor? Sayıları sırasıyla hangi sayılarla orantılıdır? Şimdi A, B ve C sayıları A 8 ile, B 12 ile, C de 15 ile orantılıdır diyebiliyorum. Zaten bunları aynı cinste ifade etmek hangi sayılarla orantılı olduğunu görmeye de fayda sağlıyor. Şimdi bunu hiç uzatmadan şöyle üçlü örnek direkt verildiği zaman nasıl yapılıyor ona bakalım. 2A eşittir 3B eşittir 4C denirse 2A eşittir 3B eşittir 4C. Bunların 3'ü içinde bir tane ortak kat alacağım. 2, 3 ve 4'ün ortak katı da nedir? 12. Bu durumda ben A'ya ne diyebilirim? 6K. B'ye ne diyebilirim? 4K. C'ye ne diyebilirim? 3K. Bana neyi soruyor? A, B ve C sayıları sırasıyla hangi sayılarla orantılıdır? A dediğimiz ifade burada görmüş olduğunuz gibi 6 ile, B dediğimiz ifade burada görmüş olduğunuz gibi 4 ile, C dediğimiz ifade de burada görmüş olduğunuz gibi 3 ile orantılıdır diyebiliyoruz. Şimdi kural 3'te de eğer A bölü B eşittir C bölü D o da eşittir K şeklinde verildiyse, eğer şunları kendi arasında bir katsayıyla, bunları da kendi arasında farklı bir katsayıyla çıkarıp sonra kendi arasında toplama çıkarma yaparsanız şu görmüş olduğunuz K sabiti hiçbir zaman değişmeyecektir. Mesela örnek 9'a baktığımızda A bölü B eşittir C bölü D o da eşittir E bölü F'nin 3'e eşit olduğunu söylüyor. Şimdi bana böyle bir ifadenin değerini soruyor. Ben burada dikkat ederseniz A ile B'nin orantılı olduğunu söylüyorum. Şimdi burada A var, burada B var. İkisi de aynı ifadeyle yani 4 ile çarpılmış mı? Tamam, burada sıkıntı yok. C ve D'ye bakalım. Yukarıda C ifadesi 3 ile, aşağıda da D ifadesi 3 ile çarpılmış. O zaman burada da sıkıntı yok. E ve F'ye bakalım. Burada E ifadesi eksi 2 ile, F ifadesi ile eksi 2 ile çarpılmış. Bunda da sıkıntı yok. Ve bunların toplama çıkarması gene bu 3 değerini değiştirmiyordu. O zaman buradaki ifade yine neye eşittir? 3'e eşittir.
Örnek 10'da da yine aynı kural kullanılarak çözülen farklı bir soru var. Buradaki ifadenin K'ya eşit olduğunu ve yine farklı verilen bir oranın da K'ya eşit olduğunu, bu durumda D'nin ne olduğunu soruyor. Şimdi A bölü B ifadesiyle buradaki ifadeye baktığımızda A'nın da B'nin de katsayıları 3 ile çarpılmış. Burada bir sıkıntı yok. Zaten oranı değiştirmez. Sonra E ve F ifadeleri var. İkisinin de katsayısı 1 olarak alınmış. Araya da artı yazılmış. Bu da değiştirmez. Daha sonra C ve D'ye baktığımızda C yukarıda var fakat D aşağıda yok. Ama dikkat ederseniz oran değişmediyse normalde aşağıda olması gereken ifade de nedir? Eksi 2D. Peki bu eksi 2D yazılmamış da onun yerine ne yazılmış? Eksi 12. Zaten her iki tarafı da eksiyle çarptığımız zaman 2D eşittir 12. Buradan da D'nin 6 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Örnek 11'e baktığımızda da AX, BY ve CZ ifadesinin 6'ya eşit olduğunu söylüyor. A artı B artı C eğer 18 ise buradaki 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z kaçtır diyor. Şimdi her zaman düzden gitmeyi bildiğimiz gibi tersten gelmeyi de bilmek lazım dedik ya arkadaşlar. Bir ifade normalde bakın A bölü 1 bölü x olarak verilse alt taraftakinin yukarıya ters çevrilerek geldiğini bilirsiniz değil mi? A çarpı x bölü 1 olarak yazılması ve daha sonra bunun da AX'e eşit olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ben şimdi burada tersten gelirsem AX olarak verilen ifadenin de A bölü 1 bölü x olarak olacağını söyleyebilirim. Daha sonra BY ifadesinin de aynı şekilde B bölü 1 bölü Y, onun da C bölü 1 bölü Z'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Ve bu ifadeler de aynı zamanda neye eşitmiş? 6'ya eşitmiş. Şimdi bakın burada A artı B artı C ifadesi verilmiş. Yani yukarıdakilerin 3'ü birbiriyle toplanmış. A artı B artı C. Şimdi bu 6 oranının değişmemesi için alt taraftaki 1 bölü x, 1 bölü y ve 1 bölü z'nin de toplanması lazım. Ve bu durumda ne olacak? 6 oranı değişmeyecek. Şu yukarıdaki ifadenin de 18 olduğunu bana soruda veriyor. Aşağıdakinin ne olduğunu soruyor. 6 oranı değişmeyecekse bu aşağıdaki ifade o zaman ne olarak bulunacaktır? 3 olarak bulunacaktır. Ve böylece sorunun cevabına ulaşmış oluyoruz. Bu konuyla ilgili genel örneklere baktığımız zaman da ilk olarak örnek 12'de böyle bir oran vermiş ve bir özdeşlik vermiş. Bu durumda A kaçtır diye soruyor.
Şimdi bana verilen ABC ifadelerini ilk olarak aynı cinsten ifade etmem lazım. Bu durumda 2'nin üstündekine 2K, 3'ün üstündekine 3K, 4'ün üstündekine de 4K diyorum. Daha sonra bana verilen özdeşlikte bunları yerine yazarsam A gördüğüm yere 2K dedim. Eksi B gördüğüm yere 3K dedim. Artı C gördüğüm yere de 4K, o da eşittir 65. Şurası 4K, 4K ile topladım 8. Eksi 3 adam çıkardım, burada 5 adam kaldı. Eğer bu ifade 65'e eşitse o zaman ben K'nın 13 olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra bana A'yı yani 2K'yı soruyor. 2 ile de 13'ü çarparsak buradaki işlemin sonucunun 26 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Örnek 13'te de yine böyle A bölü B eşittir 3 bölü 4 vermiş. B bölü C eşittir 5 bölü 2 vermiş ve bir özdeşlik vermiş. Bu durumda C nedir diye soruyor. Eğer iki farklı oran verdiyse bölüm durumunda ortak olanın hizasındakilerin ortak katını alıyorduk. Bunu uyarı 2'de söylemiştik. B dediğim ifade bakın. Direktmen hizasındaki ifadelerin yani 4 ve 5'in ortak katı olan 20K olsun. Bu durumda ben B'ye 20K dersem 4'ün karşısında 5 katı varsa o zaman 3'ün karşısında da 5 katı olacak. A dediğimiz ifade 15K olur. Burada B dediğim ifade eğer 20K ise 5'in karşısında 4 katı varsa aşağıda da 2'nin karşısında 4 katı olacak. Bu durumda da C dediğimiz ifade 8K'dır. A artı B yani 15K artı 20K eksi C yani 8K 54'e eşitmiş. 35 adamdan 8 adam çıkarsa 27 tane adam eğer 54'e eşitse her iki tarafı da 27'ye bölersek buradan K dediğimiz ifade 2 olarak bulunmuş olur. Bana sordu C ifadesi yani 8K, o zaman 8 çarpı 2'den de 16 sonucunu elde edebiliyoruz. Daha sonra örnek 14'te aslında benzer ifadelerin farklı bir tarzda sorulmuş hali var. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? A eksi 2 dediğimiz ifadeye bu sefer 2'nin katı olan 2K diyoruz. B artı 1 dediğimiz ifadeye de 3K, C eksi 1 dediğimiz ifadeye de 4K diyoruz. Daha sonra ben buradan A, B ve C'yi yalnız bırakırsam A dediğim ifade aslında 2K artı 2. B dediğimiz ifade ise 3K eksi 1, C dediğimiz ifade ise 4K artı 1 olarak bulunmuş olur.
Şimdi bana verilen özdeşlikte bunları yerine yazacak olursam B neydi? 3K eksi 1. Şimdi C'nin önünde eksi varsa o zaman C'nin ifadelerini eksiyle çarpıyorum. Bakın eksi 4K eksi 1. Artı A dediğimiz ifade de 2K artı 2. Yani bu ifade de 29'a eşit. 3K eksi 4K 2K. 3 adam 2 adam daha 5 adam. 4 adamı çıkarttım bunlardan, bir tane adam kaldı. Eksi 1 eksi 1 zaten 2'yi götürecektir. K dediğimiz sayı zaten 29'a eşit oldu. Peki bana neyi soruyor? A artı B artı C dediğimiz ifadenin kaça eşit olduğunu soruyor. A artı B artı C'yi şurada bakın taraf tarafa toplarsak 2 adam, 3 adam, 4 adam daha toplamda 9 adam etti. 2, 1 daha 3 eksi 1 ne yaptı? Artı 2 geldi. K'nın ben 29 olduğunu biliyorsam 9 çarpı 29 artı 2 de bu işlemin sonucudur. Normalde 30 ile çarptığınızı düşünün. 270, bir tane 9 çıkarın 261. Sonra bu 261 ifadesini de 2 ile toplarsak bu işlemin sonucu da 263 olarak bulunmuş olur. Örnek 15'te de içler dışlar çarpımının bazen gerekli olduğunu göstermek için yazılmış bir soru. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 2 ile 2x eksi 1'i çarparsam 4x eksi 2 yapar. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmek lazım. İnsanlar genelde 2 ile 2x'i çarpıyor ama şu yanındaki 1'i unutuyor. Unutmamak gerekiyor. Aynı zamanda 2 ile 1'i de çarpıp aradaki işareti korumak zorundasınız. Aynı şekilde 3 ile çarparken 3x aradaki işareti korudum. 1 ile de çarptım. Daha sonra değişkenleri bir tarafta toplarsam bunu buraya eksi 3x olarak attım. Eksi 2'yi de karşıya atarsam 3 artı 2. 4 adamdan 3 adam çıktıysa bir adam kaldı. Burası 5. O zaman x'i burada 5 olarak bulmuş oluyoruz. Örnek 16'da ise A, B ve C pozitif tam sayıları için 15A eşittir 2B ve A bölü 7 eşittir C bölü 10 ise A artı B artı C'nin alabileceği en küçük tam sayı kaçtır diyor. Şimdi burası bir dursun. Bana iki tane eşitlik verilmiş. Şimdilik buna odaklanalım. 15A eşittir 2B. Eğer şurada da içler dışlar çarpımı yaparsam 10A eşittir 7C olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada A'lar ortak olacağı için A'ya nasıl bir değer veriyordum? Karşısındakilerin ortak katı yani 14K.
Daha sonra ben A gördüğüm yere 14K yazarsam eşittir 2B. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde 15 çarpı 7K eşittir B olur. Buradan B'nin de 105K olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra en son C'yi bulmak istediğimizde 10 çarpı 14K bu da eşittir 7C ise her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde 10 çarpı 2K'dan C'nin de 20K olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bana A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değeri soruyorsa ben bunları bulduktan sonra toplayabilirim. Ama en küçük değer diyorsa şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Biz K'ya 1 diyebildiğimiz gibi 1 bölü 2, 1 bölü 3 gibi ifadeler de verebiliriz. O zaman şuna dikkat etmem gerekiyor. 14, 105 ve 20'yi ortak bölen bir sayı var mı? Şimdi 14, 105 ve 20. Ortak bölen sayıları genelde, yani birden başka ortak bölen sayıları bakmak için ne yapıyorduk? Asal sayıları kullanıyorduk. Üçünü birden bölen iki sayısı var mı? Yok. 3 üçünü birlikte böler mi? Hayır. 14'te takılıyor. 20'de de takılıyor zaten. 5 üçünü birden böler mi? 14'ü bölemez. 7'ye bakayım. 14'ü 105'i böler. Bu sefer 20'yi bölemez. Bundan büyük sayılara bakmaya gerek yok. Demek ki bu üçünün birden başka ortak böleni yokmuş. O zaman zaten K'yı da ben direktmen 1 alabilirim. 14, 105 ve 20. Bu üçünü topladığımız zaman 125, 14 daha 139 sonucunu elde edebiliyoruz. 17. soruya baktığımızda da A, B, C yine pozitif tam sayılar. A artı B bölü 3 ve A eksi B bölü 2 olduğuna göre B'nin alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Tam sayılar dediği için zaten üçünün ortak bölenine bakıyorum. Zaten tam sayılar demese mümkün olabildiği kadar küçük değerler bakabilirim. Ben burada eğer içler dışlar çarpımı yapacak olursam 2 ile A'yı çarptım 2A, 2 ile B'yi çarptım 2B. O da eşittir 3 ile A'yı çarptım 3A, eksi 3 ile B'yi çarptım 3B. A'ları B'leri aynı tarafta toplayacak olursak A'yı karşı tarafa, eksi 3B'yi de sol tarafa attım. Burası 3B artı 2B. Karşı tarafta 3A eksi 2A oldu. Burayı topladığımız zaman 5B. Buranın farkını aldığımız zaman A. Bu durumda ne yapıyorduk? Eğer B'ye K dersem A dediğim ifadenin ise 5K olduğunu söyleyebilirim.
A 5K, B ise K. Burada bana neyi soruyor? B'nin alabileceği en küçük değer nedir diye soruyor. Şimdi bu durumda bakın. 5K ifadesi ve K ifadesi yine ne olması lazım? Hem A ve B'nin tam sayı olması lazım. Bu ikisinin de birden başka ortak böleni olmaması lazım. Zaten 5 ve 1'in ortak böleni yoktur birden başka. Bu durumda bakın ben A sayısının 5, B sayısının da zaten 1 olduğunu söyleyebilirim. O zaman bu işlemin sonucu da direkt 1 olarak bulunmuş olur. Bu dersimi de burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.